Başla çocuğum.
Öğretmenim ben e, çim adamımı ilk çim tohumu dökerek ya yani annemin kullandığı çoraptan dö, e, çim tohumunu döktüm. Talaştan bayağı bir döktüm. Ondan o kadar döktüm ki daha büyük büyüsün diye döktüm. Sonra ikinci aşamaya gittik. E, bu gözlerini yapıştırdık. Bu burun, ağız falan.
Ekrana doğru tut hayatım. Ekrana doğru tut, görünmüyor. Ekrana, evet.
Bu bu göz, burun, bu gözler, bu burun, ağız, bir de papyon,
Ya Adına.
bir de kaş. Hmm, Üçüncü aşamada da e, yukarıyı suladık.
Görüşürüz. Bir hafta sonra tekrar bakacağız bu çalışmaya.